İlk set hakkında Fenerbahçe için ne söylesem bilemiyorum. İnanılmaz bir top oynadılar. Özellikle Vargas hem ace attı hem attığı tüm servisler bir şekilde avantaj topuna döndü ya da zorladı. Açık manşet almak zorunda kaldılar. Nereden hücum edecekleri çok belli oldu. Bence fiziksel olarak kendisi yetemedi. Yetemedikçe de mental olarak düşmeye başladı. Guidetti de Markova'ya alınamayan önlemi Vargas'a çok çabuk ve çok kolay aldı. Özellikle 3. setten sonra servisleri kısa atmaya başladı. Doğal olarak açık manşet almak zorunda kaldı Fenerbahçe. O açık manşette de Vargas'a giden toplar hep geride kaldığı için hücumu çok açıktan yapmak zorunda kaldıkça Vargas oyundan gittikçe düştü. Zehra'nın da performansı kötüydü. Mutsuz olduğu çok belliydi. Guidetti gitti, yanında konuştu. Biz o görüntüleri izledik. Ben Vargas'ın görüntülerini de gördüm. Tek başına ağlıyordu. Ve Abbondanza, Soner Bey kenarda elleri ceplerinde muhabbet ediyorlardı. Sorumluluğu üzerinde hisseden pasör çaprazın ağlıyor orada ve sen yöneticilerle elin cebinde muhabbet ediyorsun. Senin oyuncunla ilgilenmen gerek. Yöneticiyle konuşman değil. Arina gayet temiz bir oyun oynadı. Sadece son tiebreak setinde yaptığı bir hata var. Orro'nun bir pası vardı Arina'ya giden. Onu da sayarsak kız toplam 2 hata falan yaptı. Onun dışında bence Arina'nın maç içerisinde düştüğü bir an bence olmadı. Hande'ye gelecek olursak resmen diyor ki Eczacıbaşı'nı Vakıfbank'a getirin karşıma. Ben o önemli maçlarda katkımı veririm. Geri kalan maçlarda dinlenirim diyor. İnanılmaz bir oyun oynadı. Bazı eleştiriler de vardı. İşte pasör eşleşmesini kullandı, Cansu'yu kullandı diye. Ama hayır. Karşısına üçlü blok geldiğinde de Hande o topları geçti. Aslı çok fazla eleştirildi. Her ne kadar hücumda çok iyi çıksa da sıfır blokla bir derbi maçından çıkarsa bir ortan doğal olarak eleştirilirsin. Enerjisi çok yüksek. Hızlı takımlara karşı ayakları hızlı olduğu için sahada olması gereken bir orta. Ama yok, Aslı gerçekten yetişemedi. Eda Vakıfbank'ın da Fenerbahçe'nin de blok yapan tek ortasıydı. Servis serisi buldu kendisi. Liberoluk yaptı, pasörlük yaptı. Zaten blok yaptı orta oyuncu. Tek sayı aldı. Her şeyi yaptı. Gizem maçta var mıydı yok muydu ben bilmiyorum. Hiçbir önemli topta bir savunma yaptığını görmedim. 4. setin 19-23'teki savunmaları hariç galiba yenileceğiz deyip topu oynamaya karar verdi.